Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın birkaç tanıtımını yapacağız. Bu arada ayrıca kusura bakmayın. Ben ikinci videoyu atamadım. Derslere falan çalıştım. Yani kusura bakmayın yani. O da benim suçum. Neyse, videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi şu an siz oyun, oyunda yeni başladığınız için size size direkt olarak şu güzel bir Shelly'yi veriyor. Shelly neredeyse artık. Dur, Shelly'yi arıyorum arkadaşlar. Dur, şöyle yapalım. Heh. Mesela Shelly ile başladınız oyuna. Girdik oyunumuza. Bu bazı modlardan seçebiliyorsunuz ama en en az bir tane etkinlik veriyor size. O da elmas kapmaca oluyor. Arada sırada böyle internetler donabiliyor. Kusura bakmayın da bizim e, internette sıkıntı var herhalde. Bazen net sıkıntı yapıyor. Onun için internet tıkanıyor yani. Mesela şöyle düşmanları öldürürseniz bu etkinlikte şöyle düşmanları öldürürseniz size güç veriyor. Böyle güç küpü veriyor. Ondan sonracığıma eğer bütün düşmanlar ölürse, böyle iki tane düşman falan kalırsa, yani ondan sonra da siz ya da o o adam yenerse düşman, ya ya birinci oluyorsunuz ya ikinci oluyorsunuz. Şöyle bir şey, düşman yendiğinde ikinci oluyorsunuz. Siz yendiğinizde birinci oluyorsunuz. Ama yenildiyseniz kupanız da eksilebiliyor. Ama sizin bu aralarda kupanız eksilmez şeyiyle. Yani sandıklardan karakter çıkabiliyor. Mesela diyelim ki Brawl Pass'in şurasındasınız. Şu jetonlu olan yerde, üstü demiyorum da şu büyük kutulu olan yerde. Mesela oradasınız. Toplayın, toplayın, toplayın. Yani size ödüller veriyor.
Sonra e, kutulardan da karakter falan çıkabiliyor. Kupa toplayıp bazı savaşçıları açabiliyorsunuz, bazı karakterleri falan. Böyle. Ayrıca kupa yolunun bir bir tane daha etkisi var. Kupa yolu size ekstradan ödül de veriyor. Takımları takımlarda yok yok etkinlikleri açmanı açmanızı da sağlıyor. Mesela savaş topu kupa kupa sayesiyle açılır. Yani bütün etkinlikler kupa kupa yolu sayesinde açılır ama tek elmas kapmacı falan şeyle açılır. Elmas kapmaca falan yani bedava oyun başına oyun başında olabiliyor. Yani sıfır kupa bile bileyseniz yani elmas kapmaca hala sizin önünüzde açık oluyor. Gördüğünüz gibi savaşçılar toplayın. Yeni savaşçılar da edineceksiniz. Benim bir sürü savaşçım var ama bunlar kutulardan falan çıktı. Kupa yolu hariç e, hepsi kutu kutulardan falan çıkıyor. Ben de mesela Surge bende Brawl Pass'ten çıktı. Spike da bana Mega Kutu'dan falan çıktı. Mesela Gale da büyük kutudan çıktı nedense. Arkadaşlar bir de bilgim olsun. Mesela bir büyük kutu açıyorsunuz ya. Büyük kutuda eğer e, kırk otuz altın falan olursa size karakter verecek ya da aksesuar verecek ya da e, bir tane karakterin yıldız gücünü çıkarmamışsa çıkarmamışsaydınız e, size yıldız gücü verecekti. Bugünkü videomuz bugünkü videomuz sona erdi. Yarın yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Durun.